Kimi İstanbul'da, kimi Ankara'da.
He.
Vallahi kimi Eskişehir'de.
Şey, e, buranda ağrım var.
Ağrı yok amına koydum. Ağrı yok oramda arkadaş, dürtme yalnız.
Yok nasıl?
Amına vallahi dürtme dürtme ağrı yok. Vallahi yok, ağrı yok.
Ne diyeceğim burası?
Ne amına koyduğum bir tövbeler olsun ya Resulallah ya Resulallah. Göz Ah, lan arkadaş amına koyayım bırak şunu la.
Ay yok onun için şöyle yok.
Bunu kim dedi size ya? Kim duyurdu bunu?
Yok.
Amına koydum vallahi duyurdu askerimi. Mesut sen dedin yoksa lan amına koyduğum bir dur la. Ulan arkadaş vallahi mahvettin beni.
Yok bir şey olmaz.
Amına koyayım bırak şunu la. Allah Allah.
Bu yaşta.
Amına bu yaşta seksen iki yaşta vallahi. Tövbe olsa <laughs> vallahi artık yumruk kadardan bu dert bende.
Peki nereden? <laughs> Nereden oldu bu tik? Ya şöyle mi?
Vallahi amına koydum bu yerde gidiyor işte. Ne yapacak arkadaş la?
Askerde bir sorun oldu mu?
Vay!
Ne oldu?
Be amına koydum. Tövbe subaylar koyuyor böyle. <laughs> Lan arkadaş.
Başka? <laughs>
Lan Mesut. Ha.
Tak deyince ne oluyor?
Amına koydum vallahi.
Hakikaten mi kızıyorsun?
Vallahi. E?
Tak deyince de ne oluyor?
Amına koydum bir şey bir şey olmuyor ne olacak? Lan amına koydum bir de. Ama arkadaş yeter kadar vallahi hastayım.
Tamam peki. Hadi görüşürüz inşallah.
Tamam sağ ol. Sağ olun çok çok selam. Hadi güle güle.
Hadi Allah'a emanet.
Hadi güle güle. Sağ olun arkadaş.
Takmak yok, takmak yok öyle.
Hatıra kalsın. Nasıl olsa ölücü kalan yakında.
Yok Allah büyük inşallah.
Hatıra kalsın ama arkadaşlar.
Hadi görüşürüz.
Ya.
Hadi görüşürüz la.
Tamam. Sağ ol hadi.
Hadi ondan sonra. Tak.
Amına koyduğum bir dur lan.
Si no vuelve, nunca fue tuyo. Entonces sigue mi sabio consejo. Y tu recuerdo.